Hayır.
Bizim
Ha?
Oğlum elim yanıyor.
Hayır mı?
Elim yanıyor.
Nasıl? Yaktın mı onu gerçekten? Tek kullanımlık o.
Ne olacak şimdi?
Neyi yaktı?
Çöp oldu, at gitsin.
Neyi yaktı?
Başka yok mu?
Yok.
Süresi var mı?
Neyi yaktı lan?
Süresi var ama hani.
Geldim. Geldim arkadaşlar.
Tam pişirek hemen ne pişireceksek?
Oğlum bu su Sena'ymış amına koyayım seni zannettim.
Bok gibi var.
<laughs> Tutsana amına koydum kızı.
<laughs> Nasıl tutunuyor?
Ka. Ya. Sen klip alabiliyor musun? Görmek istiyorum.
Aldım.
Ben aldım, ben aldım.
Tamam. Ya lütfen götürme, bırak artık. Şunu alacağım. Şurada yağ var.
Bok gibi yuvarlanıyor diyor, tutmuyor amına koyayım.
O ne bileyim kendi düzelebilir sandım.
Hayır.